Muhakkak ve muhakkak emeklilikte en önemli şartlardan bir tanesi belli bir prim gününe ulaşmanızdır. Belli bir prim gününe ulaşmak için de prim ödemeniz gerekir. Daha sonra yaşınız kaç olursa olsun sizin belli bir prim gününe ulaşmadığınız takdirde emekli olma gibi bir şansınız olmaz. Bana şu söyleniyor. Özgür Bey, ben 70 yaşına geldim, 1800 günüm var. Nasıl emekli olurum? Diyorum ki 3600 günle emekli olabilirsiniz. En az 3600 gün priminiz olacak. Askerlik borçlanması yapın, 3600 güne tamamlayın. Diyor ki ben nasıl tamamlayacağım? Hadi askerlik borçlanması yaptım, 70 yaşındayım. Nerede çalışacağım? Kim beni çalıştırır? Nasıl tamamlayacağım o günlerimi? Sizin 70 yaşınızda olmanız, 75 değil 80 yaşınızda olmanız devlet mantığında hiç önemli değil. Sadece sizden şunu istiyor. Yaşınız kaç olursa olsun. Belli bir prim gününüz var mı? Sigortalılık süreniz var mı? İşte yaşınızı doldurdunuz mu? Bu şartları yerine getirmediğiniz takdirde emekli olamazsınız. Hasip Albay bizi Bursa'dan arıyor. Alo.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Ben 1969 doğumluyum.
Buyurun efendim. 1969.
5. ayın evet.
Evet.
86'dan numaram var.
Evet efendim.
Benim yani gündemde o 8000 günüm var. Ama şeyden düşüyor falan diyorlar. Hem onu öğrenmek istiyorum. Hani maaşı düşüyor diye.
Evet.
Hem de bakalım ne zaman emekli olabilirim onu sorayım.
Evet, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için. Bir de 1986'nın kaçıncı ayıydı?
Tam olarak da bilmiyorum.
Tamam, 1986 yılının 11. ayının 23'üne kadar sizin işe başlamanız varsa 49 yaşında emekli olacaksınız. 1969, 49 yaş dediğimizde 2018 yılında doğum gününüzde siz emekli olacaksınız. 1986, 1969 artı 18 dersek 1987, siz askerden önce 17 yaşında ilk defa sigortalı olmuşsunuz. O yüzden sizin emeklilik tarihiniz değişmez. Siz 49 yaşında biraz önce söylediğim gibi 2018 yılında doğum gününüzde emekli olacaksınız. Siz sadece 2018 doğum gününüzü bekliyorsunuz. Diğer şartlar sizin için yerine getirilmiş durumda. Sadece yaşı bekliyorsunuz. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. İsmet Gedikli Kahramanmaraş'tan bizi arıyor. Alo.
Özgür Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Ben şeyi soracağım da. Doğum tarihim 1974.
1974. Evet.
Evet. Kasım ayı 1993'te SSK girişim başlıyor.
Evet efendim.
5900 prim günüm var şu anda.
5900 gününüz. Evet efendim.
Askerlik borçlanabilir miyim? 1994 yılında askerliği yaptım.
Askerden önce numaranız olduğu için, prim günleriniz de fazla olduğu için hiç gerek yok. Siz 54 yaşında 5675 günle emekli olacaksınız. Zaten sizin 5900 gününüz var. Askerlik borçlanmasını yaparsanız sadece prim günleriniz artar. Onun dışında size bir yararı olmaz. Siz 54 yaşında 1974 doğumlusunuz. 54 yaş dersek 2028 yılında, yani yaklaşık 13 yıl sonra emekli olacaksınız. 2028 yılında doğum gününüzde emekli olabileceksiniz.
Bir de şunu sormak istiyorum Özgür Bey.
Evet.
Şimdi benim SSK girişim 1993 olduğuna göre 1993'teki Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre emekli olmam gerekmez mi? Yani neden 2000 yılındaki kanunlara göre bu işlem görüyor? Onu merak ediyorum.
Evet.
Çünkü 1993'te bildiğim kadarıyla 25 yıllık sigortalılık süresi yetiyor idi. Doğru değil mi?
Kesinlikle doğru. Zaten programda şimdi ben de onu söylemeye çalıştım. Emeklilikte belli bir prim günü, kadınların işte belli bir sigortalılık süresi, kadınlarda 20 yıllık sigortalılık süresi, erkeklerde 25 yıllık sigortalılık süresi ve bu sigortalılık süresiyle birlikte 5000 prim günüyle emekli olmaları gerekiyordu. 8-9-1999 yılında 4447 sayılı bir yasayla birlikte emeklilikte kademe getirildi. Kademeli emeklilik getirildi. Bu yanlış bir uygulama. Aslında eşitlik ilkesine, bence anayasaya, kazanılmış bir hakkın daha sonra elden alınışı da burada söz konusu. Bir sürü bence yasaya aykırı bir düzenleme. Fakat bu düzenleme daha sonra Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi 2002 yılında kararını verdi. Şöyle karar verdi. Dedi ki emeklilikte yaşa takılanlar tüm emeklilik şartlarını yerine getirmedikleri için demek ki anayasaya aykırı değil. Yani bir hak tam olarak ele alınmamış. Biz tam olarak ele alınmış bir hakkı elinden almıyoruz dediler. Aslında şöyle bir şeydi. Siz sisteme girerken ne zaman emekli olacağınızı biliyordunuz ama bir günde değişti. Bu iş Anayasa Mahkemesi'ne gitti zaten. Anayasa Mahkemesi'nden döndü. Bununla ilgili muhakkak bir yasal düzenlemenin olması gerekiyor ki siz emekli olun. Siz haklısınız. Siz nereden bileceksiniz ki 1993 yılında sisteme girerken daha sonra bir kanun değişeceği? Ama ülkemizde maalesef bu ve buna benzer durumlarda kanunlar değişebiliyor. Vatandaşların yararı doğrultusuna değil de birebir vatandaşların da zarar ettikleri bir durum. Emeklilikte zaten yaşa takılan bir grup oluştu. Emeklilikte yaşa takılanlar da haklarını arıyor sizler gibi. Ama şu günlerde de kendileriyle ilgili bazı muhalefet partilerinin Dile getirdikleri konular var. Fakat iktidar partisi bu konuya pek sıcak bakmıyor. İlerleyen günlerde neler olacağını inanın biz de çok merak ediyoruz. Çünkü Haziran ayında seçim var. Şimdi çalışanlar diyorlar ki emekli olmak isteyenler biz de bir şeyler istiyoruz. Bu hükümet 2002 yılında iktidara geldi. Tamam, ülke gelişti mi? Gelişti. Yollar yapıldı mı? Yapıldı. Köprüler yapıldı mı? Yapıldı mı? Yapıldı. Ya ben diyor, ya ben ne olacağım? Bana ne verildi? Bana bir şey verilecek mi? Bunu da verilip verilmeyeceğini seçime kadar göreceğiz. Seçime kadar verildi, verildi. Verilmedi. Ben bir daha böyle bir yasanın ya da bu yasayla ilgili düzenlemenin ben olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Siyasiler de ona göre planlarını, programlarını yapıyorlardır herhalde. Şimdi evet, Samim Gür, iyi yayınlar size Olay TV'den izliyorum. İşe başlama tarihim 1991, askerliğimi 1988'de gittim. Askerliğimi yatırırsam ne karım olur? Doğum tarihim 1968. Yaşa takılanların hükümete erken emeklilik çıkar mı? Yaklaşık benim 10 milyon sigortalı var. Evet, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili de yine bir sıkıntı. Emeklilikte yaşa çok kişi takılmış oldu. Onların dediğim gibi zaten sorunlarını dile getirdik. Neden emeklilikte yaşa takılma oldu? Kimler emeklilikte yaşa takıldı? Onları söyledik. Şimdi 1991 yılı, 1991 yılının 12. ayına göre kendisinin normalde emekli 53 yaşında. 53 yaşında 5600 günlü emekli olacak. Fakat askerlik borçlanması yaparsa 53 değil de 52 yaşında emekli olabilir. İlginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Son 5 dakikamız kaldı. Adana'ya gidelim. Hasan Dut bizi arıyor. Alo.
Alo.
Hasan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Sağ olasın, iyi akşamlar.
İyi akşamlar diyorum efendim. Buyurun.
Ben Adana'dan arıyorum. 1968 doğumluyum.
Evet efendim.
1988 4. ayın birinde işe başladım.
Evet.
Şu an 7300 primim var.
Evet efendim.
Ne zaman emekli olabilirim?
Hemen bakalım. 1984 yılında sisteme girmişsiniz. 48 yaş. 48 yaş dedik.
Yo, 1968 doğumluyum. 88'in 4. ayın birinde işe girdim.
Pardon, 88. Ben 1984 olarak yazdım.
4. ayın birinde işe girdim. Evet.
1988'in 4. ayına göre baktığımızda sizin emekliliğiniz 50 yaş olması gerekiyor.
Evet.
50 yaşında 1968 dediğimizde 2018 yılında doğum gününüzde emekli olabileceksiniz.
Evet. Evet.
Prim gününüz fazla fazla prim gününüz var. Sizden istenilen 5375 ama sizin prim gün sayınız 7000 günü geçmiş. Fakat siz de emeklilikte yaşa takılan grubun içindesiniz ve yaşınızı doldurmanızı bekliyorsunuz.
Herhangi bir yasa çıkarsa, emeklilikte yaşa takılanların beklediği müjdeli bir haber verilirse siz de hemen emekli olabilirsiniz. Biz de tabii böyle bir yasanın çıkmasını arzuluyoruz. Emeklilikte yaşa takılanlar ne kadar istiyorlarsa inanın ben de o kadar fazla istiyorum. Çünkü hak edilmiş bir durum. 5000 gün istenirken şimdi sizin 7000 gününüz var ama hala emekli olamıyorsunuz. Bu büyük bir haksızlık.